Burası Kapadokya'nın kalbi diye nitelendirdiğimiz Narlıgöl. Aksaray sınırlarında bulunan krater bir gölümüz. Etrafı da turizm alanı, termal sağlık turizminde kullanılan bir bölge. Kar manzaralarının güzel olduğunu ve burada gerçekten gölün de bir kalp manzarası aldığından dolayı kış ayında çok güzel bir fotoğraf imkanları sunuyor. Bunu değerlendirelim dedik. Bölgemiz turizm açısından çok güzel, doğa turizmine çok güzel katkılar sunan bir yer. Bir kısmı Ihlara Vadisi, bir kısmı yine dediğim gibi Kapadokya bölgesi. Burası da Kapadokya'nın kalbi olduğu için biz de bu kalpten nasiplenelim, kalbimizin güzel bir resmini çekelim diye kış ayında buraları tercih ettik. Narlıgöl gelinliğini giydi. Biraz geç oldu bu sene ama şükürler olsun, buna da şükürler olsun. Yağışımızı aldık. Daha farklı, daha güzel kar manzaramız olsa daha iyi olurdu ama bu yıl ülkenin durumundan dolayı buna da şükürler olsun. Çok güzel bir manzaramız var. Bunun faydalarını çıkartıyoruz.